Kişi kalkıyor. Emirgan Yeniköy. Emirgan Yeniköy. <laughs> Son sefer mi Nuri Baba?
Son sefer Kaya, son sefer.
Hadi iyi bakalım hadi. Hadi güle güle hadi.
Alıyorum.
Güle güle, Allah selamet versin hadi.
Eyvallah. Sağ ol.
Hı hı. Hadi Emirgan, Emirgan bir.
Şoför efendi, biraz hızlı gidebilir miyiz acaba? Saat 7'de Emirgan'da randevum var da. Neyin var yahu? Sana söylüyorum, sarhoş musun nesin?
Ne oldu, ne oldu? Geçmiş olsun, bir şey mi var? Ölmüş mü adam?
Gördünüz mü, saat 7 olmuş, aksiliğe bakın, yetişebilirsen yetiş artık!
Zavallı adam.
Baban da geç kaldı, merak etmeye başladım. Sağ olsun, giderken de bir şey söylemedi.
Anneciğim üzme kendini, işi çıkmıştır.
İnşallah öyle olsun. Bu çocuk da bayılır burada yatmaya. Çetin! Çetin! Hadi Çetin, kalk yavrum. Kalk!
Bütün mahallenin kızları seni kıskanıyor.
Aman canım, hala evleneceğiz.
Öyle ama seninki çok iyi bir kısmet. Herkese nasip olmaz. Koskoca bir banka memuru.
<laughs> Banka memuru. 2 yıldır maaş artsın diye bekliyoruz.
Sen de çalışsan.
İstiyorum ama bırakıyor mu? Sıkıntımız da günden güne artıyor. Biliyorsun babam hasta, fazla çalışamıyor. Arabanın taksidi var, satılırsa ne yaparız? İşte babam da geldi. Sen miydin Salim abi? Hoş geldiniz. Ne oluyor Salim abi?
Sen harbi kızsındır Nebahat.
Babama bir şey mi oldu?
Taksim'de durakta yatıyordum, Nuri Baba fenalaşmış diye duydum.
Bana da son seferim demişti.
Yoksa hastaneye mi kaldırdılar?
Başın sağ olsun kızım, Allah ecir sabır ihsan eylesin.
Başın sağ olsun Nebahat. Daha dün çene yapmıştık rahmetliyle. Peki şimdi ne olacak? Sahi ne olacak? Elçiye zeval olmaz. Bizim patronun Ateşoğlu haber göndermiş.
Taksit için mi?
Başsağlığı da diliyor.
Diliyor demek.
Malum ya, arabayı benim aracılığımla vermişti babana. 6000 lira taksit kalmış.
Bir çaresine bakarız.
Patron bugün arabayı getirsinler dedi.